Evet, geçelim Sayıştay'ın denetim raporlarına. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile ilgili de Sayıştay denetim raporunu açıkladı sevgili seyirciler. elli bir konuda bulgu tespit etti Sayıştay, yani usulsüzlük tespit etti ve ihalesiz işlere, kanuna aykırı kadro oluşturma, atama yapmaya kadar birçok konuda aykırı durum tespit edildi. Özellikle e, usule uygun olmayan atamaların yapılması, otuz yedi kişi zabıta memuru sınavsız yapılması, yine Gençlik Spor Daire Başkanlığı'nın kanuna aykırı olması halde oluşturulması ve maaş ödenmesi, yine otobüs işletmelerindeki ihale yapılmaması, servislerle ilgili ihale yapılmaması gibi konular da var sevgili seyirciler. İşçi izinlerinin kanuna uygun şekilde kullandırılmaması, iki bin dört yılından bu yana iznini kullanmayan kişilerin olduğu ve bunların da belediyeye yük getireceği sevgili seyirciler ifade ediliyor. Ve yine aynı şekilde tapuya kayıtlı taşınmazların değer tespitinin yapılmadığı, muhasebe hesaplarına kaydedilmediği şeklinde birçok konu var Sayıştay'ın denetim raporunda. Merak ediyorsanız detaylı şekilde Kayseri Olay nokta com'da var. w w w nokta kayseri olay nokta com'u tıklarsanız orada da Sayıştay raporunun detaylarını öğrenebilirsiniz, okuyabilirsiniz sevgili seyirciler. Bu arada Büyükşehir Belediyesi'nin Sayıştay raporundaki borcu da ortaya çıktı. E, toplam borcun yanı sıra sevgili seyirciler önemli olan yıllık ödediği faiz doksan dokuz milyon, yüz milyona yakın Büyükşehir Belediyesi yıllık faiz ödüyor borcuna sevgili seyirciler. Yine o konuda da e, Kayseri Olay nokta com'da detaylı haber var. Merak edenler için Olay nokta com sayfasını internet üzerinden tıklamaları yeterli olacak sevgili seyirciler. E, Sayıştay'ın Kayseri Belediyesi ile ilgili, Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile ilgili dikkat çeken usulsüzlükler tespitleri e, Kayseri Olay nokta com'da şu anda var. elli bir başlık aldı altı, adı altında e, usulsüzlükler tespit edildi. Önemli konular da var sevgili seyirciler. Özellikle onları da merak edenler Olay nokta com'dan takip edebilir diyoruz sevgili seyirciler. Evet, geçelim bir başka konuya. Koronavirüs tedbirleri sürüyor. Tabii önlemler sürüyor. Koronavirüsle alakalı pandemi hattı da oluşturulmuştu. O hatla ilgili de bir e, gelişme, pandemi hattı sevgili seyirciler iki yüz yirmi yirmi otuz sekiz nolu hat on Eylül'den itibaren e, Sağlık Müdürlüğü öncülüğünde hizmete girdi e, ve yüz gün, yaklaşık yüz gün geçti. Peki yüz günde ne oldu? Günde ortalama iki bin kişiye hizmet veriyor efendim bu hat. Yaklaşık yüz gündür faaliyette olan ve kırk sekiz personelin yedi gün yirmi dört saat hizmet verdiği pandemi hattına bugüne kadar yaklaşık iki bin kişinin başvurdu yaptığı ifade edildi. Açıklamayı Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Başkan Yardımcısı Burhan Akın yaptı. Akın, kırk kişilik personelden oluşan diğer sağlık ekiplerinde tüm numune sonucu pozitif çıkan hastalara on günlük karantina süresi boyunca toplamda dört kez iletişim kurduğunu da ifade etti.
Ve aynı zamanda hatla hem danışma hizmeti verildiğini hem de hasta hasta yakınlarının her türlü numune, ilaç, psikolojik ve tıbbi destek sorunları, sorularının da karşılandığı ifade edildi. Peki en çok hangi sorular geliyor? Özellikle vatandaşların e, pozitif çıkması, temaslı konusunda, yakınlarını, temaslı yakınları konusunda e, bilgi vermeleri, e, bunun yanında iş yeri istirahat raporları hakkında ve e, yine izolasyon, karantina sürelerinde izinli dışarı çıkma gibi ya da nasıl dışarı çıkacaklarına, acil ihtiyaçlar durumunda nasıl acil ihtiyaçların da karşılandığı gibi konularda da bilgi verildiği ifade edildi. Evet, günde iki bin kişiye şu ana kadar da iki yüz bin kişinin bu hattan, pandemi hattından Kayseri'de faydalandığı ve koronavirüsle ilgili sorular yöneltip aynı zamanda destek aldığı ifade edildi sevgili seyirciler.